Herkese merhaba. Birleşik Krallık'ta okuyan öğrencilerimiz ve o yöne uçacak olan vatandaşlarımıza bu video ile kafa karışıklığı yaratan birkaç konu üzerinde açıklama yapma ihtiyacı hissettik. Birincisi, biliyorsunuz aşılarla ilgili bir kafa karışıklığı söz konusudur. Değerli arkadaşlar, kuzeyde veya güneyde yaptığınız aşılarla ilgili uçuş anlamında herhangi bir sorun yaşamamaktasınız. İngiltere'nin kabul gördüğü karantinasız girişlerle ilgili olan aşılar ister kuzeyde ister güneyde yapılmış olsun sizin karantinasız girişinizi sağlayacaktır. Bunda bir sıkıntı yoktur. Çünkü sizler uçmadan önce Passenger Locator Form dolduruyorsunuz ve salınmış olduğunuz aşıların beyanını Locator Form'da yapıyorsunuz ve bunun zaten çıktısını alıp check-in'de bunu gösteriyorsunuz. Aşılardan bahsetmişken şu uyarıyı yapma ihtiyacı hissediyorum. Lütfen ister kuzeyde ister güneyde aşılanma en doğal hakkınızdır. İsteyen istediği yerde istediği aşıyı alabilme hakkına sahip olmaktadır. Ancak lütfen karantinasız giriş anlamında gidip sağlıksız, plansız bir aşılanmayı kimse tercih etmesin. Bunun doğurabileceği önemli sağlık sorunlarından dolayı lütfen bu yönde kimse hareket etmesin. Biliyorsunuz bunun yanında PCR'larla ilgili bir konu gündemde. Değerli arkadaşlar, PCR'larla ilgili olan sorun da havayolu şirketlerinin de ülkelerin giriş kurallarını belirlemesi gibi havayolları şirketleri de kendileri check-in yaparken bir takım kurallar belirlemektedirler. Onun için biletinizi kesmiş olduğunuz havayolu şirketinin kuzeydeki PCR'ı mı kabul ettiğini, güneydeki PCR'ı mı kabul ettiğini veya antijen testi mi kabul ettiğini gitmeden önce en az 72 saat önce mutlaka test edin. Gerek müşteri hizmetlerinden gerekse o uçuş şirketiyle yolculuk yapan arkadaşlarınızdan öğrenip gerekli ve istenilen PCR'ı yapmayı tercih etmeniz uçuşunuzun daha kolay gerçekleşmesine sebep olacaktır. Dolayısıyla tekrar edecek olursak sizler birincisi Passenger Locator Form doldurup aşılarınızın beyanını yapıyorsunuz. İkincisi havayolu şirketinin kabul etmiş olduğu PCR testi veya antijen testini kuzeyden veya güneyden yapıyorsunuz. Bunlar çok önemli. Bir diğer uyarımız ise lütfen gereksiz karantina amaçlı, karantinasız giriş amaçlı aşılanmanı kesinlikle gerçekleştirmemenizdir. Bir diğer konu Şubat ve Mart aylarında kuzeyde birçok öğrencimiz, birçoğu da Sinovac olmak üzere aşılanma yapmışlardı. Kuzeyde Sağlık Bakanlığımız bize destek çıkarak İki tane Sinovac'tan üzerinden en az 3-4 ay geçtikten sonra Johnson aşısını yapma imkanı yaratmışlardır. Dolayısıyla benim WhatsApp numaram olan 0044 73 88 219 411 numaralı WhatsApp numaramdan bana ulaşırsanız Sağlık Bakanlığımızın gerekli zaman dilimi geçtikten sonra sizleri sağlık açısından etkilemeyecek Johnson aşısını yaptırma gibi bir girişimi söz konusudur. Bundan da son derece memnunuz. Lütfen aşılanma sizin, ailenizin, kendinizin ve doktorunuzun önereceği şekilde olması ve zaman dilimine de dikkat edilmesi burada en önemli nokta olarak görülmektedir. Bir diğer konu öğrencilerimizi ilgilendiren bir konudur. Değerli arkadaşlar, şimdi her biriniz okullarınızdan geri geldiniz ve birçoğunuzun da takip ettiğim kadarıyla pasaportlarının süresi geçmiştir. Bizler biliyorsunuz bundan önce EU Settlement şeklinde başvurular yapmıştık ve onaylar almıştık. Bazılarımızın da onayları gelmedi ancak yapmış olduğunuz başvurular içeride dosyanız duruyor ve hazırlanıyor şeklinde çalışması yürütülmektedir. Yalnız şunun altını çizelim. Lütfen eğer pasaportunuzu yenilemişseniz, yeni numara almışsanız İngiltere'ye yapacağınız dönüşlerde eski pasaportunuzu mutlaka yanınızda taşıyın. Çünkü size yeni pasaportunuzu beyan ettiğiniz zaman içeride görünüp eşleşmeyeceği için sen buraya niye geldin, hangi amaçla geldin şeklinde bir soruyla karşılaşacaksınız. Onun için daha önce kaydettirmiş olduğunuz eski pasaportunuzu yanınızda taşıyınız. Ancak yeni pasaportunuzun bilgilerini de e-mail atarak ilgili daireyi bilgilendirin ki yeni pasaportunuzun numarası da işlensin. Ancak çok yoğun oldukları için bu işlem süreci çok gecikecektir. Onun için siz her ihtimale karşı e-mailinizi atın ve en azından eski pasaportunuzu da yanınızda götürerek onlarla bunu gösterebilirsiniz. O zaman herhangi bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Dolayısıyla PCR'ların şirkete bağlı olarak nerede hangisinin yapılması olması gerektiğine dikkat ediyoruz. Aşıları Passenger Locator formda zaten işaretliyoruz ve bu her ikisinin de çıktısını alıyoruz. Aynı zamanda biliyorsunuz karantinasız girişler için ikinci gün, karantinalı girişler için 2 ve 8. gün iki tane test kiti satın alıyorsunuz. Zaten bu test kitini satın aldığınız zaman size verilen e-mail ile gönderilen barkodu da Passenger Locator formunuza işliyorsunuz. Check-in'e gittiğiniz zaman elinizde iki tane belge oluyor. Birincisi ilgili şirketin istemiş olduğu, havayolu şirketinin istemiş olduğu PCR veya antijen testinin yanınızda çıktı olarak tutuyorsunuz. İkincisi ise uçuşunuzdan önce doldurmuş olduğunuz Passenger Locator formun çıktısını alıyorsunuz. Bununla birlikte de uçuşunuzu sağlıklı bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Değerli arkadaşlar, çok gelen bir soru daha vardı. Bunu da açıklamak istiyorum. İngiltere'de aşı kartıyla ilgili bir takım yerlere girip girmemeyle ilgili ve bunun sıkıntısını kuzeyde yaptığımız aşıyla yaşayacak mıyız diye bir takım sorular geliyor. Arkadaşlar, aslında aşı kartlarından ziyade en önemlisi ülkelerin kabul ettiği barkodlardır. Bu barkodlar ülkemize biliyorsunuz Avrupa Birliği'nden veya İngiltere'den hazır olarak geliyor. Dolayısıyla kendilerinin göndermiş olduğu barkodları kabul etmeyeceklerse zaten burada farklı bir sıkıntı ortaya çıkacaktır. Onlar aşıları gönderdikleri için diyoruz ki bunun da bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyoruz. Ancak şu anda onun da araştırmasını yapıyoruz. Bazı üniversiteler öğrencilerimize diyor ki ilgili aşı kartınızın veya barkodlarınızın işte geçerli olması gerekir diyor. Bununla ilgili de en erken sürede sizlere araştırmasını yapıp net bilgiyi vereceğiz. Herkese sağlıklı, güzel günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.